Çocuklar bakın şimdi Yusuf'la Fatih Selim çok güzel bir oyun oynayacaklar. Tabakları üst üste kule yapma oyunu. Şimdi ben bir deyince başlayacaksınız, tamam mı? En çok tabağı üst üste koyan kazanır.
Bekle.
üç, iki, bir başlayın. Hadi bakalım hızlı, çok hızlı olmanız lazım. Anneciğim göster Fatih Selim'e, sen bir tane yap, o görsün senin nasıl yaptığını.
Bak şöyle.
Fatih Selim bak böyle yapacaksın, Yusuf gibi yapacaksın. Üzerine bir tane daha bardak. Hadi bakalım, hadi bakalım Yusuf, çok heyecanlıyım. Yusuf daha önceden yaptığı için alışkın bunu yapmaya. Fatih Selim birazcık yavaş olabilir ama o da bence başarır. Şuraya koy Fatih Selim. Şuraya koy onu. Bak önce bir tane bardak, üzerine tabak, tamam mı?
Anne iki tane koydum.
Üzerine tekrar bardak koyacaksın, tamam mı teyzeciğim? Tekrar tabak. Heh. Ay Yusuf üçüncü katı yapıyor. Fatih Selim yavaşsın çok. Aa düştü. Eyvah eyvah. Fatih Selim acele et. Yusuf, Yusuf yapıyor, bitiriyor Yusuf. Sen daha bir kat daha yapamadın. Anneciğim seninki devrilmek üzere, ben sana söyleyeyim. Çok yam duruyor. Çok yamuk duruyor. <gasps> Yusuf kazandı.
Ben kazandım.
Aferin. Hayır, üzerine tabak onun Fatih Selim. Onun üstüne <laughs> tabak tabak bardak değil. Ben sana göstereyim. Hadi Fatih Selim'inkini de tamamlayalım. O da yapmış olsun. Bir tane bardak, bir tane tabak. Bir tane bardak, bir tane tabak. Nerede bardak? Heh, şunu da koyalım. Sonra tekrar tabak.
İkimiz de kazandık.
Bakayım. Aa, olamaz. Yaptığımı sanmıştım, olmamış ya. O zaman ben bir deyince Yusuf'unkini deviriyoruz, tamam mı?
Hayır.
Anneciğim ne olacak, o öyle mi kalacak?
Evet.
Üç, iki, bir, devirin. <laughs> Ama dedik ya devireceğiz diye.
Ya! Hayır.
Kabul etmemiş miydin? Tamam, hemen sana yeniden yapıyoruz. Tamam, hemen yapıyoruz. Anneciğim, teyzeciğim gel yardım edelim. Yusuf'a hemen yapalım bir tane. Gel. Bardak, bardak ver bana. Sen bana bardak ver, ben tabakları koyayım hadi. Bak Yusuf, devirdiğimiz için sana yenisini yapıyoruz anneciğim. Sen üzüldüğün için hemen yenisini yapıyoruz. Bak son tabağımızı da koyuyoruz. Yusuf'un yeniden hazır oldu kulesi. Bak tekrar yaptık. Sevindin mi?
Bardak son.
Son bardağı mı koyacaksın? Yusuf çok sevindi tekrar yaptığımız için. Bu seferki çok güzel oldu bence.
Ama devri.
Oo, şuna bakın, kocaman. Yusuf bir bardak daha olur mu ona?
Son.
Bir bardak, bardak, bardakta sıra.
Nerede bardak?
Yerde var bir tane. Al bakayım onu. Ay çok heyecanlı bu. Fatih Selim sen elleme teyzeciğim şimdi, bir dur. Ay Yusuf, Yusuf çok korkuyorum Yusuf. Çok yüksek. <gasps> Aa. <laughs> Bu sefer Yusuf kendi bozduğu için ağlamıyor. Çok eğlenceliydi. İkiniz de kazandınız çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay Yusuf. Bay bay Fatih Selim.